Ben sana yandım da yandım. Kör oldum, sağır oldum, dilsiz oldum. Ben sana yandım da yandım. İmtihanımdır dedim. Baş eğdim, yaş ektim. İmtihanımdır dedim, ses etmedim. Her şeyim sandığım dünyaya meylettim. Yetim kaldım, öksüz kaldım. Sonra sonra anladım, hata ettim. Her şeyin kaynağı sendin, bana yine sen öğrettin. Dost meclislerinden geçtim. Şöhret basamaklarını seçtim. Nefsimi dost bilerek gülistan ettim. Bilseydiler yapmazdılar. Sözünü işittim. O gün bugündür ben serseri bir çocuk, elimde güller, gönlümden geçmeni beklerim. Bana beni anlat demem. Ben senim de sen ben olmam için ölümü beklerim. Fikrimde sen, zikrinde Allah. Ne olursun, ne olursun benden önce ölme ya Resulallah. Bıraktığın yolda yeniyim, günahkarım, hastayım, kahru perişanım. Her şeyin değiştiği asrın yalnızıyım. Ne hicretim için sevrım var, ne de yetişeceğim hiram. Ben sana yandım da serinlikte İbrahim oldum. Sayıklamak isterim adını son nefesimde. Adını verdim bunun için neslime. Muhammed dedim, Ahmet dedim, Mahmud dedim. Sen Nebiyullah, sen Habibullah. Hasılı benden önce ölme ya Resulallah. Benden önce ölme ya Resulallah.